Sinema Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Chucky, Chucky abimizin dizisini inceliyoruz ya da yorumluyoruz diyelim. İkisinde, ikisi karışık bir şey var. Size böyle diyorum. Dönüş böyle olur. Haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar biraz eskiye dönüp sonra dizi yorumlamasına geçeceğim. Bu Chucky dizisinden önce biliyorsunuz ki Chucky bir yani Children's Play çocuk oyunu e, filmi e, Chucky birin yeni uyarlamasıyla çıkmıştı karşımıza ve o da eğer sıkı bir Chucky, Chucky takipçisiyseniz e, hiç hoşuma gitmemişti açıkçası benim. Yani diyordum ki eğer bu seri böyle devam ederse ya biter ya da sıradanlaşır. Ama bu video, bu, bu özür dilerim video diyorum. E, bu dizi resmen bir resmen bir can suyu olmuş Chucky filmine. Ya öncelikle şöyle söyleyeyim. E, filmin başlangıcında e, filmin başlangıcında Chucky'nin e, Chucky'nin insan haline gönderme yapılması ve Chucky'nin ufak ufak hayatının e, hayatını izlemeye başlamamız benim aşırı hoşuma gitti. Zaten başlangıçta dediğim gibi dönüş böyle olur diyorum. E, de e, gerçekten e, önceden de dediğim gibi e, resmen Chucky, Chucky dizilerine ya da filmlerine bir can suyu olmuş. Çünkü gerçekten de bundan önceki Chucky'nin e, elektronik ol, olduğu halde o, olmaya devam etseydi gerçekten bu seri e, biterdi, çöp olurdu ya da ya da sıradanlaşırdı dediğim gibi. Çünkü bundan önceki Chucky'de e, yani bundan önce en son çıkan da e, dediğim gibi Children's Play ikinci kere çekilmişti. Bu ama o film ama o filmde şey olmuştu. Chucky ruhunun yerine Chucky Chucky'nin yerine Bidi Bidi almıştı ve tamamen bu voodoo, voodoo büyüsü falan ortadan kalkmıştı. Aslında e, Chucky'yi güzel yapan da büyüleriydi. Katil, içine giren katildi. Yani Chucky'yi yapan buydu ve o filmde resmen onu çöpe atmıştı. Chucky Tiffany ilişkisi, Children's Play'ı resmen o filmde almışlardı. Onları komple çöpe atmışlardı. Ama bu film, ama bu dizide tekrardan e, kar, katilin ruhu, işte Katilin ruhu falan filan geri geri döndü. Geri bunları izlemeye başladık. Biliyorsunuz e, Chucky geri döndü seri, Chucky geri döndü filminde e, hasta kızın içine girmiş. Hasta kızın içine girmiş Chucky. Bunun tam neden olduğunu, Chucky'nin nasıl yaptığını öğrenmeden film bitivermişti. E bu Chucky dizisinde ise bunun devamını devamını yani açıklayıcı söylüyor. Yani ben şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. E, bu bu dizide bu dizide işte Andy Barclay var. Onun e, işte manevi ablasıymış her neyse onu o var. Yani önceki Chucky serilerinin serilerinin karakterleri ve olayları burada da var. Tiffany var. E, ama arkadaşlar şöyle Chucky e, bir yerde şöyle oldu. İşte Chucky'nin hayatını e, küçük küçük anlatırken küçük küçük anlatırken bir baktım Tiffany'nin sesi. Bu Tiffany, Tiffany ile Chucky'nin arasında olan olayları anlatıyor. Sezon finali de müthişti. O zaman diyorum ki evinizdeki bebeklere dikkat edin. İkinci sezonu heyecanla bekliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay arkadaşlar.